Merhabalar. Ee, bugün size yine <laughs> bence önemli bir konu, e, çok kişinin de derdi olan bir konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Mutfak dolaplarının içine konulan çöp kovaları sorunsalı. <laughs> Şöyle ki e, gerçekten e, mutfak, her mutfakta e, tabii ki çöp kovası gerekiyor ve e, böyle basmalı çöp kovası koyacak yer olmuyor. Bu sebeple de dolapların içine bir çöp kovası kesinlikle konulması gerekiyor. Hem kullanım kolaylığı açısından hem de yer açısından. E, fakat e, dolap içine konulan çöp kovaları ile ilgili gerçekten büyük sıkıntı var. Çünkü e, piyasadakiler gerçekten ya zor takılıyor, ya çabuk bozuluyor, ya kopuyor gidiyor falan, bir sürü sıkıntı var. E, işte bu ürün <laughs> özellikle sıkıntılı olan ürün. Başarılı bir ürün geldi. E, bu sebeple de e, bu videoyu çekmek istedim ve ürünü en azından tanıtayım. <laughs> Bence işinize yarayabilecek bir ürün. E, şimdi detaylara geçelim. Yuvarlak çöp kovaları bilmiyorum niye ama çok kalitesiz yapıyorlar. E, ve içi de e, normalde gayet e, küçük. Asıl sıkıntı zaten hani küçük olması ayrı bir sıkıntı. Bir de şöyle iki tane küçük metal veya plastik parça tutuyor bunları. Bu da ne oluyor? İçine yük kondukça bir süre sonra aşağı doğru eğilmeler, düşmeler ve bir süre sonra zaten kopuyor gidiyor. Ve bu sebeple yani bunlar çok kullanışlı değil. Bir de diğer bir kötü özelliği de bunlar genelde tenekeden yapıyorlar. Şimdi bu mavi normalde bu çıkınca krom çıkıyor altından. Ama teneke olduğu için de, de suya da yakın sürekli. E, bir süre sonra zaten paslanıyor. Üçüncü bir sıkıntısı da e, ürünün montajı gerçekten zor. Yani ben bayağı sıkıntıyla e, yapmıştım. Mobilyacılar bile anca zorlukla yapıyor. Bu nedenle bu bütün <laughs> kötü özellikleri bünyesinde barındıran bu ürünü ben hiç tavsiye etmiyorum açıkçası. E, evet, bu yeni ürün e, niye sizin için daha faydalı olacak onu söyleyeyim. Şimdi öncelikle e, ürünün bir kere boyutları daha iyi. on beş litre gibi bir şey var. Ben yine hani iç ölçülerini de söyleyeyim size, sonra merak edebilirsiniz. Yani otuza yirmi gibi iç ölçüsü var. Derinliği de aynı zamanda yirmi altı yirmi yedi gibi geliyor. İşte hesaplarsınız on beş litre gibi bize bilgi verildi. Ee, iç hacmi öbürsünden çok daha iyi. Diğeri çünkü standartlar on bir litre oluyor. Hani çok büyük gözükmüyor ama gayet iyi bir iç hacmi var. Zaten daha büyüklerini ben tavsiye etmiyorum. Çünkü e, bir süre sonra hem koku yapıyor hem şey yapıyor. Yani bu mutfaktaki çöp kovalarını çok da abartmamak lazım. Çok büyük olup uzun süre kullanılmayacak şeyler değil sonuçta. Doldukça atılacak. on beş litre bence çok ideal bunda. Tek gözlü olduğu için gayet fazla da e, çöp alıyor zaten. Bunun diğer iyi özelliği de plastik olması. Diyeceksiniz niye? <laughs> Çünkü diğerleri gibi saçtan olmadığı için paslanma sorunu yok. Yani aldığınız zaman uzun yıllar sorunsuz bir şekilde kullanırsınız. Ürünün ikinci diğer özelliği de ve bence çok da önemli olan diğer özelliği de ürünün zamanla sarkma, kopma yapmaması. Ee, İtalya'dan geliyor ürün. Ee, yani plastiğinin kalitesini ve e, yapımındaki detayları düşünebilirsiniz zaten. E, komple olarak taşıdığı için e, ve plastik kısmı da o şek- e, bu şekilde dizayn edildiği için e, yük taşıma kapasitesi de diğerinden çok daha fazla. Diğeri gibi iki tane incecik şey tutmuyor ve bu sebeple de zamanla e, sarkma, kopma e, gibi sıkıntılar olmuyor. Ürünün üçüncü çözdüğü problem de montaj kısmı. Ha, montajı diyeceksiniz hani e, çok mu kolay diğerine göre.
Evet, daha kolay. E, asıl iyisi de bunun montajı için bir tane video, e, ben zaten videonun sonunda yine koyacağım. E, gerçekten çok anlaşılır bir şekilde, <laughs> yani en bilmeyen kişi bile e, kolaylıkla e, monte edebileceği şekilde bir videosu var. E, yani diğer yuvarlak çöp kovası gibi değil yani. O yüzden e, kendi başınıza rahatlıkla elinizden biraz iş geliyorsa bunun montajını yapabilirsiniz sıkıntısız bir biçimde. Ürün tabii ki diğerleri gibi e, kapağını açtığınızda direkt dışarı geliyor. Kapağı içeride kalıyor ve kapı, direkt çöpünüzü atıp tekrar kapatabiliyorsunuz. Kapattığınız anda da gördüğünüz gibi kapağı kapalı olduğu için hiçbir koku yapmıyor. E, yani e, gayet kullanışlı. Yalnız üründe bir dezavantaj var. <laughs> Kullanımla ilgili değil ama sizin yerinizle ilgili olabilir. Onu da söyleyeyim, sonra kulaklarımı çınlatmayayım bu benim yerim olmadı diye. E, şöyle ki kapak ölçünüzün en azından şu genişliği diyeyim kırk beş santim gibi olması lazım. Gördüğünüz gibi mesafe var ama açılırken dışarı çık- çıkmaması için, çarpmaması için karşı tarafa kırk beş santimlik bir e, genişliğinizin olması gerekiyor. E, bir de dikkat etmeniz gereken şey, yükseklik de en az kırk santim olacak e, ve şu aparat da e, yaklaşık olarak şöyle yapayım. Aparat da yaklaşık e, otuz santim gibi geldiği için bunun takılabileceği kadar iki menteşe arasında mesafeniz olması gerekiyor. Yani kırk santim gibi. E, çünkü menteşelere denk gelmemesi gerekiyor tabii ki aparatın. Hani e, yerinize takacaksanız önce bu ölçülere bir bakın. E, ondan sonra yerinize olacaksa alın, yoksa almayın tabii ki. E, dediğim gibi e, ürün fiyat olarak o diğer raylı olanlardan da e, daha iyi. Ayrıca raylı olanların montajı da biraz daha sıkıntılı oluyor. E, bu sebeple e, fiyat olarak çok iyi. Paslanmıyor, kırılmıyor. E, üzerine e, kapasitesi çok iyi. E, yani bence zaten bir mutfak içi, <laughs> dolap içi çöp kovasından hani daha fazla bir şey bence beklenmez. E, bu sebeple bu ürünü kesinlikle tavsiye ediyorum. E, ürünü bu arada en uygun fiyatlarla hırdavat fırsat nokta com online satış sitesinde bulabilirsiniz. Ben linkini açıklamalarda vereceğim zaten. En sonda da bulabilirsiniz. Ayrıca ürünün montaj videosunu da bu videonun sonunda bu, e, ekleyeceğim. Hani onu da görürsünüz. <laughs> Yapabilir misiniz, yapamazsınız. Oradan karar verirsiniz. Dediğim gibi yalnız eski şey, bir dolap ölçünüzü dikkat edin. Ondan sonra e, uymuyorsa <laughs> yine maalesef o kötü dandik yuvarlak çöp kovalarını kullanmak zorundasınız. Maalesef şu anda yeni bir ürün yok. Çıkarsa yine bahsederim ben. Bu arada e, bu tip yeniliklerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler dilerim.